Bize daha önce söylenmişti. Eğer hakim sizin gözlerinize bakarsa, içine bakarsa siz de bakın. Eğer gözlerinizi kaçırırsanız işte yalan söylediğinizi anlar. Bütün elbiselerimizi çıkarttırdılar. Hiçbir şey kalmayacak şekilde. Domuz, yani domuz chicken'lar var ya, bokla o yemek aynı kokuyor. Buraya geldiğime de pişman değilim. Ama değiştim. Gerçekten de değiştim. Burada gerçekten de değiştim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde sizi Baran'la tanıştıracağım. Baran kim diye sorarsanız, şimdi karşımda oturuyor, birazdan göreceksiniz. 3 yıl önce Türkiye'den Kanada'ya gelmiş. Burada bir maceraya atılmış ve 3 yılın sonunda ben artık Türkiye'ye döneceğim deyip yarın uçak bileti olan bir arkadaşım. Şimdi benim evin arka bahçesinde oturuyoruz Baran'la birlikte. Size onu tanıştırayım. Belki bazı izleyenler içinden bir şeyler alabilir. Hem Baran'ın hikayesini dinleyelim. Bir yandan da Kanada'ya gelmek isteyen insanlar belki Baran'ın hikayesinden kendilerine bir şeyler çıkartabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekiyoruz sizinle. Hadi bakalım, şimdi başlayalım. Evet Baran abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Bir hikaye anlatacağım. 3 senelik bir hikaye. Çanakkale'den başlayıp İstanbul'dan, İstanbul'dan Meksiko, Meksika'dan Amerika, Amerika'dan Montreal, Montreal, Toronto. Şimdi aslında ben ilk başta Avrupa'ya gitmeye karar vermiştim. İsviçre'ye gidecektim. Bana dediler ki 2,5 aylık, 2,5 yıllık bir kamp süreci var. Şu anda dedi insanlar dedi şeyden daha rahat gidiyorlar. Kanada'ya daha rahat gidiyorlar. İşte Meksika, Meksika'dan Amerika'ya daha rahat gidiyorlar. Neyse, bir tane tacir bulduk. <laughs> Tacirle anlaştık. Yanılmıyorsam 9-10 bin dolar falandı. Bizim biletlerimizi kesti. Yanımda da bir tane Arabi diye bir arkadaşım var. Aynı zamanda da köylümdür. Birlikte İstanbul'a geldik ama biletleri check-in yaptıramadık. Biletleri check-in yaptıramayınca biz şirketi aradık. Dedi ki ya bak böyle böyle bir sorun var dedim. Siz biletleri niye check-in yaptırmadınız? Meksika biletleri normalde hani 24 saat önce check-in yapıyorsun ya.
Hı.
Biz onu yapmamışız.
Hı.
Sonra gittik Türk Hava Yolları dedi ki sizi bekleteceğiz dedi. Yarın ya da öbür günkü uçakla göndereceğiz sizi dedi. Lan ne yapacağım? Neyse şirketi aradım ya, dedi ki hastalık şeyini yapın dedi. Numarası yapın. Arabi çağırdım, Arabi dedim. Sen dedim kendini böyle garibanlığa ver. Biraz da hastaymışsın gibi yap. Ben gidip bunlarla böyle böyle diyeceğim. Konuşacağım. Diyeceğim ki benim arkadaşım akciğer kanseri. Benim doktor randevum var ve ben Küba'ya gideceğim. Bugün gitmek zorundayım. Bunu söyleyince baktım kendi aralarında konuştular. Direkt biletleri bize verdiler. Tabii benim arkadaşım da kendinden geçmiş, halsiz. Öyle kandırdık. Uçağa bindik. Geldik Meksika'ya. Mexico City'ye geldik. Oradan aktarmalı Cancun'a gittik. Cancun'da bir gece kaldık. Ertesi gün Juarez'e geçtik. Juarez'e geçince tabii bu Kanada'da bizim arkadaşlar vardı. Onlara sorduk hani nasıl bir yol var, nasıl zorluklarla karşılaşacağız diye. Bize dediler ki sadece bir dere vardır. Dere dedi ayakkabılarınızı aşmaz dedi. Yani şey değil dedi. Sorun edilecek bir şey değildir. Neyse biz geldik dereye. Abi dere full. Bildiğin dere full, yağmur da yağıyor. Tabii bizimle beraber diğer insanlar işte Türkler, Latin Amerikalılar. Onlar elbiselerle beraber direkt nehire atladılar. Atladılar, tabii su çok derin olduğu için.
Bayağı boyunu geçiyor muydu?
Ya benim mesela ben 1.78 boyundayım, benim burama geliyordu.
Oo.
Boğazıma kadar geliyordu. Evet. Arabi ne yapacağız, ne edeceğiz? Arabi baktım üstünü çıkardı. Ben de üstümü çıkardım. Sadece işte iç çamaşırıyla kaldık. Pantolonlarımızı sardık bir poşete. Bu şekilde işte yaklaşık bir 10-15 metrelik bir şey vardı. Bir genişlik vardı. Oraya gittik. Abi 2 saat boyunca yürüdük kapıya doğru, Amerika kapısına doğru yürüyeceğiz ki oradan polisler bizi alsın. Bir de yağmur yağıyor, soğuk, feci soğuktur. Neyse orayı da açtıktan sonra polis geldi, bizi aldı götürdü. Yaklaşık o gece demir mazgalların içinde, tabii üstümüze yağmur yağıyor. Bize bir de alüminyum folyo, bu battaniye tarzı şey derler ya böyle.
Çok sıcak tutuyormuş ama değil mi?
Çok sıcak tutuyor. Neyse onlardan verdiler. Bizim işlemlerimiz sabah saat 10 muydu 11 gibi işlemlerimiz bitti. İşlemler bittikten sonra bizleri 8 kişilik gruplarla bu mahkum arabaları olur. Ama nasıl biliyor musun? Ortada bir bölme var. Buradaki 4 kişi diğer 4 kişi hiçbir şekilde göremiyor. Sadece dizlerin sığabilecek genişlikte bir yer. Normalde de araba beni tutuyor. Midem bulandı. Teksas'ın içinde neyse gittik kampın önüne. Kampın orada da baktım bize getirdiler iki kasa elma. Karnımız çok aç. Elmalar neyse her birimiz 3-4 tane elma yedik. Sonra bizi götürdüler duşa. Bütün elbiselerimizi çıkarttırdılar. Hiçbir şey kalmayacak şekilde hepsini çöpe attılar. 10 dakikalık bir şey yaptık. Duş aldık. Soğuk suyla tabii. Sonra bizi koğuşlara, koğuşlar derken de spor salonu büyüklüğünde koğuşlar vardı. Bizi işte böldüler. Yarısı o tarafa, yarısı o tarafa. Hadi oradaki insanlar diyor ki işte burada en fazla 3 gün 4 gün kalıyorsun. Çünkü 400-500 kişilik yerler. Yani o derece 400-500 kişilik. Bir de gelenlerin çoğu da Latin Amerikalılardır. Ve öyle bir gürültü, işte bir tanesi papaz çıkmış dua ediyor. Masanın üstüne çıkmış dua ediyor. Etrafına da o Hristiyanları toplamış. Abi yemek getiriyorlar. Domuz, yani domuz chicken'lar var ya. Domuz chicken'lar getiriyor. Yemin ediyorum yediği yiyorsun ya. O koku, pis bir koku var. Bokla o yemek aynı kokuyor. O derece. Abi bekle, ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın. Ya feci. 400 kişilik bir koğuşta biz yaklaşık 12 gün kaldık. 12 günün sonunda bizi aldılar bu sefer. Bu sefer bütün Türkleri topladılar. Ellerimize, kollarımıza, bir de böyle boynumuzdan bu şekilde zincirlediler. Ya kelepçe zincir ama. Ayağında zincirler, kolunda ve boynunda. Bizi o şekilde götürdüler. Bu şeyler var ya. Hani eski Amerikan otobüsleri olur ya, onlara şu anda genelde hep öğrenciler kullanır. O tarz böyle çok eskiydi. Onlara bindirdiler bizi. Ellerimiz kelepçeli tabii, hiçbir şekilde şey yapamıyorsun. Yaklaşık 3 saat 4 saat havalanın dışında bekledik. Sonra bizi havalanın içine götürdüler. Uçağın hemen yanına zincirlerle tekrar şeye çıktık. Uçağa.
Uçağa çıktık. Şimdi merak ediyoruz bizi nereye götürüyorlar. Çünkü El Paso'da aldığımız bilgilere göre şey diyorlardı. Burada Louisiana'ya düşersen senin maksimum kalacağın 9-10 aydır. Eğer şansın varsa işte ne bileyim 3-4 gün sonra çıkabileceğin yerlere de gidebilirsin. Ve şey tarafları, Kaliforniya tarafları. Uçaktayken birine sordum, oradaki görevlere birine ben sordum hatta. Şey dedim, bizi nereye götürüyorsunuz falan. Şey dedi, Colorado. Neyse Colorado bilmiyoruz tabii, Colorado'yu da bilmiyoruz yani. Götürdüler bizi Colorado'ya. Colorado'da bir otobüse daha bindik, bizi Denver'a götürdüler. Ya yüksek güvenlikli cezaevi. Yani bildiğin şu filmlerde gördüğün yüksek güvenlikli cezaevleri var ya, aynısı. Bizi oraya götürdüler. Neyse bize yemek verdiler. Sonra bizim işte şeylerimizi çözdüler. Bu arada uçakta şey yemek verince de yemeği de bu şekilde bu şekilde yemiyorsun. Böyle yiyorsun, o şekilde yiyorsun. Çünkü boynunda zincir var. Zincir beline bağlı. Aynı zamanda kollarına ve bacaklarına. 3 saatlik bir uçuştu yanılmıyorsam. Abi Colorado'ya gittik, neyse bizi kampa koydular. Tabii koğuş koğuş var. 4 kişilik, 8 kişilik koğuşlar var. Böyle hani filmlerde olur ya, alt katlı, üst katlı koğuşlar falan. Akşam 9 olunca otomatikman bütün şeyler kilitleniyor. Önce sağlık muayenesinde tabii geçtik. Bütün her şey kilitleniyor. Kilitlendik. Ha bugün ha yarın hiçbir bilgimiz yok. Kimisi diyor 10-15 bin bond çıkıyor. Kimisi diyor 21 bond çıkıyor. Ya ben o benim hakimin ismini unuttum ama ona çok sert dediler. Ya çok sert, ona düşmeyeceksin. Tam tersine ben ona düştüm. Dediler ki işte burada en iyisi Nina'dır. Nina diye bir tane kız. O da daha yaklaşık 20'li yaşlarda falandı. Abi biz bir mahkemeyi kaçırdık. İkinci mahkemeyi kaçırdık. Çünkü bizim kağıtlar gelmiyor. Bize sponsor olabilecek kişilerin, hani sponsor bize kağıt yazacak işte bu falan şahıs gelip bende kalacak diye. Benim kuzenimdir falandır filandır işte fake. Sponsor konusunda biz baya baya bir çektik. Abi yaklaşık kaç gün kaldım orada ben? 75 gün kaldım o cezaevinde. Sigara migara hiçbir şekilde içemiyorsun. Yemek kültürü çok farklı, kahvaltı kültürü çok farklı. Uyum sağlamak çok çok zor. Günde 2 saat havalandırman var. Havalandırman da sadece zaten bildiğin sadece gökyüzünü görüyorsun. O gökyüzünün olduğu yerde de tamamıyla şeyle, tel örgülerle kapatmışlar yani. Uçak çıktığı zaman sadece böyle bakıyoruz. Bir ara kar yağdı. Çok enteresan bir yerdi. Neyse 3. mahkemede yetiştik. Kağıtlarımız geldi. Aynı gün işte şans. Gittik o adamın yanına
Kaç ay kaldın?
75 gün kaldım orada.
75 gün.
75 gün yüksek güvenlikli cezaeviydi yani, o kadarını söyleyeyim sana. Arabi dayanmıyordu. Yanımdakiler bazıları hiç umurunda olmuyordu. Bazıları gerçekten de ağlayanları bile gördüm. Mesela kızlar çok ağlardı. Tabii kızlar bizim içimizde değildi ama ağlıyordu. Sonra abicim biz oradan bizim kağıtlar geldikten sonra hakimin karşısına çıktık. Bir de hakim sana soru sorarken gözlerinin içine bakıyor. Bize daha önce söylenmişti. Eğer hakim sizin gözlerinize bakarsa, içine bakarsa siz de bakın. Eğer gözlerinizi kaçırırsanız işte yalan söylediğinizi anlar.
Neyse gittik, bana 3000 dolar şey çıkmıştı. Amerikan doları bond çıktı. Diğer işte Arabiye de arkadaşıma da 3000 dolar çıkmıştı. Kimisine 7000 dolar çıktı. Ama o Nina yani iyidir. Fazla bond vermez dedikleri Nina 7000, 8000, 9000. Yani günlük değişiyorlar. Ciddi söylüyorum. Sonra işte bondun yatırılması gerekiyor. Bondu yatırdılar ve dışarı çıktık. Her taraf kar. Tabii özgürlük kadar güzel bir şey yok. Bizi götürdüler oradan refüjiler için şey vardı. Hani bir yeri arıyorsun, onlar gelip seni alıyorlar. Gidiyorsun, orada bir gün sana yatma hakkı veriyorlar. Bir de kıyafetler var. Kıyafetler veriyor sana. Neyse kıyafetleri işte kimisi kişiler aldık, çanta aldık, işte üstümüze ne varsa hepsini aldık. Tabi bazıları aç gözlü çantayı doldurdu. Oradan abi biz gittik havalanına gittik. Denver havalanına. Bizim bir tane arkadaş vardı, Selahattin diye bir çocuk. Gitmiş bilet almış. Nereye biliyor musun? Buffalo'ya. Kanada'da da hiçbir şekilde bir tanıdığı manıdığı yok. Biz normalde bizim o tacirlerle konuşuyoruz. Onlar bize dedi ki direkt New York'a kesin biletinizi. Bu çocuk dedi ki ya lütfen dedi beni yalnız bırakmayın, beni yalnız bırakmayın. Hani beraber gidelim. Ne yapacağız? Neyse biz biletleri almadık. Dedik hani bu çocuk tek başına, İngilizcesi de yok. Gerçi bizim de İngilizcemiz yoktu ama en azından 3 kişi olunca biraz özgüven geliyor. Biz ya Buffalo'ya gittik. Buffalo'da bizim şirket aradı, dedi ki ben size dedi şimdi bir tane Uber göndereceğim dedi. Kişi başı yanlış hatırlamıyorsam 600 dolar mıydı, 300 dolar mıydı tam hatırlamıyorum ama 1100 dolar falan vereceğiz. İşte şu konuma gideceksiniz. Neyse biz o konuma gittik, 6-7 saatlik bir yol. O konuma gidince bir baktık kimse yok. Bildiğin işte ne derler ona? İnşaat şantiyelerine benzer böyle çadırlar var. Hiç kimse de yok. Telefon çekmiyor. Adamları arıyoruz. Adamlar dedi ki bilmiyoruz. Bir tane Afgan şofördür. Bizi getirdi götürdü. Abi bu gümrük var ya, arabaların geçtiği yer. Bizi götürdü oraya. Adam hatta orada kadın, o gümrükçü dedi ki bak buradan geçemezsiniz. Tabii biz anlamıyoruz. Hayır biz geçeceğiz. Bizi burada bırakamazsınız. Biz Kanada'ya geçeceğiz. Neyse bizi baktım polisler geldi, bizi aldı götürdü bir yere. Bir gece kaldık orada. Sandalyelerin üstünde tabii yatıyoruz. Ertesi günü geldi. Bizi hepimizi sırayla, akşamdı sırayla. İlk başta Arabi diye arkadaşım var ya, Arabi'yi aldılar. Arabi gitti, arada 2 saat sonra geçti. Bu sefer beni götürdüler. Beni götürünce bana dedi ki sen deport oldun. Ben niye deport oldum? Burası yanlış kapıymış. Tabii tercüman da veriyorlar ya. Burası yanlış kapıdır. Sen deport oldun. Tamam. Neyse ben de çıktım gittim. Beni götürdüler. Amerikan sınır polisine teslim ettiler. Benden 2 saat sonra da diğerini aynı şekilde. Taksi çağırdılar. Taksi geldi, dedi nereye gitmek istiyorsun? Dedim ki beni en yakın otel neresi? Dedim beni oraya götür dedim. Beni o otele götürdü. Meğer benden önceki Arabi var ya, o da demiş ki ben New York'a gideceğim. New York da uzak. 3-4 saatlik, belki daha fazla bilmiyorum yani. 4 saatlik yol, adam çıkmış gitmiş. Selahattin de demiş ben en yakın otele gönderirim. Neyse ben gittim oteller araştırıyorum kaç para. Orada bir tane Amerikalı kadınla yani bir çift ya bana çok ciddi derecede yardım ettiler. Hatta benden ilk başta 165 dolar otel Para istedi geceliğine. Getirdiler getirdiler 100 dolar düşürdüler. O çift. 100 dolara düşürdüler. Hemen internet buldum. Onlarla iletişim kurmaya çalışıyorum. Selahattin'i buldum. Selahattin'e hemen konumu attım. Dedim ki sen o direkt dedim bir tane taksi atla buraya gel. Selahattin'i de getirdim oraya. Arabi'yi arıyorum. Arabi cevap vermiyor. Yani telefon interneti de yoktur. Hatta o kadın bana bir tane VIP vermişti. 5000'lik. Bir de bana iki poşet erzak. Eşinin bir tane şeyi vardı, kamyoneti vardı. Onunla gönderdi bana markette bir sürü işte sigara migara falan filan getirdi. Geldik şeye, otele. Selahattin'le aynı yatakta yatacağız. Çünkü 100 dolar vermişim, hani bir 100 dolar da oradan gitmesin. O gün kaldık. Ertesi gün baktım Arabi New York'ta beni aradı. Arabi dedim hemen biletini kesiyorsun. Sana konum atacağım yere geleceksin. O da aldı konuma işte götürüyor gösteriyor o şeylere. Ona bir bilet verdiler. Arabi de 4 saat sonra onu da aldık yanımıza. Buradaki arkadaşlardan haber bekliyoruz ki bizi işte sorunsuz bir şekilde Kanada'ya alacaklar ya da deport olmuşsun ne olacak onu da bilmiyoruz. Neyse onlardan haber çıkmayınca bir taksici dedi ki ben sınırı biliyorum, sizi doğru bir yol yani doğru kapıya götürebilirim. Tamam dedim, kaç paraya götürürsün bizi? 120 dolar. Sonra normalde bu işi yapan Türkler vardır, Ağrılar vardır şeyde Amerika'da. Onları aradık. Dedik hani biz şu anda buradayız. Sınır bize çok yakın. Sen bizi kaça götürürsün? Şunu dedi bana, kişi başı 400 dolar. Burada tanıştığım o arkadaşım var ya, kamptan tanıdığım arkadaşım da o arabada. Sormuş ya demiş ya 400 dolar çok değil mi? Demiş boş ver bana ne ya? Hani oradan gitmeseydi. Neyse ben dedim ben 400 dolar ona vermem yani kişi başı 1200 dolar falan para eder. 120 dolar bir tane adam 120 dolarla bizi doğru kapıya götürdü. Ulan biz baktık. Lan biz burada daha önce geldik. Neyse girdik, bizim işlemlerimizi yaptılar. 4 günde orada kaldım. O kampta kaldım. Ya sandalyelerden yattım. Nelerden. Ya çok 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 zor zor durumlardı. Sigara içemiyorsun hiçbir şekilde. Normalde gelenler en fazla bir gün kalıyor. Ama biz deport olduğumuz için 4 gün bekledik. 4 günden sonra neyse verdiler bizim kağıdımızı. İşte gidebilirsiniz. Bizi işte bir tane şeye otobüse bindirdiler. Otel ayarladılar bize. Otel zaten devlet tarafından ödeniyordu. Sonra otele gittikten sonra 4 günde otelde kaldım. Sonra bir Uber ayarladık. Tam tersine de Hindistanlı. Bir tane Diyarbakırlı çocuk var. Bir de üçümüz falan. Biz anlaşmışız 55 dolara Kanada dolarına. Hani bende var Amerikan doları, hepsinde var Amerikan doları. Adama diyorum ki bak Amerikan doları 65 dolar pardon. Bak bu 50 US doları 65 Kanada dolarına denk geliyor. Adam kabul etmiyor, yok diyor. Onda da 65 dolar vereceksin. Ya biz kavga ettik, o Diyarbakırlı indi. Bir de çok böyle ipsiz bir yer. Çocuğu ikna etti, geri kavgalar ettiler falan filan, polisi arayacağım gibisinden.
Neyse bindik geldi getirdik bizi Yorkdale'ye. Yorkdale'den işte bizim arkadaşlar aldı. Sonra bir ev tuttuk. Sonra seninle tanıştım. Dediler ki işte Cem diye biri var. Türk dedi. Onun yanına gidin dedi. Araba çıkarıyorlar dedi. Yani araba çıkarıyor o. Direkt sana sıfır araba çıkarıyor. Ve ben hani Uber yapacağım ya da hani inşaata gideceğim her neyse. Geldim senin yanına. Seninle zaten o zaman tanıştık. Arabam da hemen çıktı. Hiçbir problem yaşamadım. Öncesinde bana bazıları söyledi ki oradan alma git başka yerden al. Emin ol ki başka yerden almış olsam zaten red çıkacaktı bana. Çünkü birkaç arkadaşım yaptı onu. Red çıktılar, araba alamadılar. Eğer tekrar araba almak istiyorsan bu sefer yüksek faizli araba veriyorlar. Şimdi bana vermişsin %7, %7.9'du değil mi? O civarlarıydı. 6.9 mu?
7.9'du.
7.9'du değil. Bak iyi hatırlıyorum. Bir de %20 nerede? Arabayı aldım. Sonra gittim çalıştım inşaatta. 10-15 gün çalıştım. Baktım bu adamlar bizim paralarımızı vermiyorlar. Oğlum para verin. Para yok. Zararın neresinde dönersen kârdır dedik. Çık. Çıktık oradan. Sonra gittim Wasaga Beach tarafında orada bir inşaatta çalıştım. Onlar da aynı şeyi yaptılar. Sonra peşine gittim. Kayserili bir çocuk adam vardı. Adam bizim düşün 3 gün çalıştık, bizim 6 ay sonra paramızı verdi. Lan dedim ki yani ben sizinle mi uğraşacağım? Gittim direkt Uber'e başvurdum. Uber yaptım. Uber'de de para kazandım. Tabii bu son sene iyi güzel değildi. Çünkü fiyatlar baya baya bir düşmüştü. Şimdi gidiyorum. Ama burayı özleyecek miyim? Özleyeceğim. Buranın çok güzel tarafları da var. Çok kötü tarafları da vardır. Bana göre kötü taraflarından bir tanesi şudur. Türkiye'den çok çok fazla uzaktır. O psikolojik de insana o uzaklık var ya, yani bir ağırlık veriyor. Hiç unutma ben zaten Çanakkale'deyken Bozcaada'ya gitmiştim. Bozcaada'ya gittiğimde kendimi hapiste gibi hissediyordum. Çünkü karayla bir yere gidemiyorsun. Her tarafın deniz. Kendimi hapiste hissediyordum psikolojikmen. Aynı şeyi orada yaşadığımı aynı şeyi şu anda burada yaşıyorum. Çünkü 12 bin 13 bin kilometre var değil mi o kadar? 12-13 bin kilometre. Öyle bir şey değil mi?
Uçuş mesafesi abi.
Ama bir şey söyleyeyim sana Cem. Biz şeyden gelirken Türk İstanbul'dan Meksiko'ya giderken 14 saat artı bir de Mexico City'den Cancun'a yanılmıyorsam 3 saatte gittik. Ya toplamda 17-18 saat sadece uçuştu.
Vay be. Sonra Uber.
Sonra Uber yaptım. Şimdi de gidiyorum. Heyecanlıyım. Çocuklarımı göreceğim.
Değil mi? Onları görmüyorsun kaç senedir.
Kesin ya 3 senedir onları görmüyorum.
Zor be.
Zor yani, zor zor. Ha ailem
Peki bu videoyu izleyen Kanada'ya gelmek isteyen insanlara ne önerirsin? Sen sonuç olarak geldin. Yani neleri iyi ki yaptın, neleri eksik yaptın?
ya ben zaten buraya ilk geldiğimde beklentilerimi yüksek Tutmadım. Yani ben gideceğim de işte altın bir tepside bana bir hayat sunacaklar gibi bir düşüncesinin içerisine hiçbir zaman girmedim. Şimdi buraya gelenlerin %90'ı ya da %90 da değil %99'u ekonomi. O kadar çok fazla yığılma var ki iş de yok. Şimdi yığılmadan dolayı kiralar çok çok pahalıdır. Ben Etobicoke'da 3+1 eve kaç para kira veriyorum? 3400 lira kira veriyorum. Çok para 3400 dolar. Bir de bunun şeyi var. Çöp vergisi varmış, suyu varmış, elektrik varmış, internet mi varmış? 4000 dolar yani 4000 dolar.
Benim beşi geçiyor ama.
Yani sen de 5'i geçiyordur değil mi? 4000 dolar. Bir de basement da sana ait değildir. Yani sadece kullandığın üst.
Ha, ona rağmen çok para lan.
Çok para tabii canım yani.
Size geçirmişler bunu.
Yok moruk, bulamadık bulamadık. Ama ondan önceki evde de nasıl bir sorun vardı biliyor musun? Adam bana dedi ki biz bu evi yıkacağız dedi. Ama 8-9 ay sonra sizin gitmeniz gerekiyor. Biz o şekilde gittik. 6+1 eve kaç verdik biliyor musun? 3000 lira.
Oo, çok iyi.
Ama dehşet güzel bir evdi.
Kaç kişi kaldınız?
Aşağıda 3 kişi kaldık. Yukarıda 3 kişi kaldık.
Ha iyi. 6 oldu 6 kişi.
Ya 500 lira şey veriyorduk yani, kira veriyorduk yani.
Ha çok iyi o.
Tabii canım, 8 ay orada kaldık biz. Ya çok güzel bir evdi. Gerçekten de çok güzel bir evdi. Adam şimdi o evi yıkmış. Yerine iki katlı bir ev yapmış.
Abi.
Bence hani ona da gerek yoktu. Çünkü ev gerçekten de güzeldi. Sadece şeyinde basement'ta biraz problem vardı.
Abi. Millet ne yapsın? Gelsin mi sence?
Bence millet ya gelmesin. Ya bak bir şey söyleyeyim mi sana? Ben burada taş ustasıyım. Aynı zamanda brick ustasıyım. Buna rağmen eğer ben zorlandıysam ve Uber'e yöneldiysem ya o insanlar gelip burada ne yapacak?
Ya biraz da kısmet işi değil mi ama ya?
Ya ne kısmeti?
Belki gelecek kendi hikayesini yazacak abi.
Dur, Uber yapacak. Atıyorum buraya gelenlerin çoğu bu şekilde Uber yapıyor ya.
Biz de böyle başladık zaten.
Tamam sen de böyle başladın. Ama Uber'de şu, kaç kişinin şansı seninki gibi döndü mesela? Yani
Kaç kişi gerçekten mücadele etti derim ben ona.
ha, kaç kişi mücadele etti? İşte her neyse buraya gelen insanlar ya mücadele de yani şöyle bir şey var.
Bence bu şans değil abi, mücadele.
Görüyoruz çevremizde işte kokain burada serbest işte ne diyorlar ona?
Ot serbest.
Marijuana serbest. Benim bir tane kalan bir tane arkadaş vardı. Sırf marijuanadan dolayı adam homeless oldu. Homeless bildiğin homeless. Sonra işte gitti devlete başvurdu. Devlet orada işte ona bir tane oda verdi. 6 ay sonra onu oradan değiştirecek. Yani başka bir yere gönderecek. Ha bu şey de olabilir. Ne derler ona? Hani atıyorum Oakville olur.
İnsanlar çok uyuşturucuya düşüyor değil mi burada?
Kesinlikle yani. Kesinlikle. Ya bir de şöyle bir şey var. Eğer evliysen, eğer çocukların varsa, eğer kız çocukların varsa, ya çünkü bizim yetiştiğimiz kültür, toplum çok farklıdır. Yani doğruları, yanlışları çok çok farklıdır. Hani bilmiyorum ya ben özgürlük için özgürlük herkes için iyidir ama bence bir aile babası ya da aile annesi için iyi değildir. Kesinlikle.
Ya bizim kültürümüz çok farklı. Burası çok farklı.
Ama bir şey daha söyleyeyim mi sana? Buranın insanları gerçekten de iyi. Yani şu konuda söylüyorum. Gerçek Kanadalılar
Adam senin benim gibi hainliğini biliyor amına koyayım. Tabii iyi olacak.
yok, bilmiyorum. Bak Kanadalılar ve şeyli Avrupalılar.
<laughs> Bilmiyor.
Bunlar gerçekten de çok iyiler. Çok kaliteli insanlar. Bak ben o kadar Uber yaptım. Ya ben gerçekten yani mesela bizim Türkiye'de derler ya hani bizim millet böyledir böyle pofluyorlar bilmem yere göğe sığdıramıyor. Kusura bakma bizim millet görüyorsun.
Hain. <laughs>
Hain, yalancı. Kimse burada Türkleri de sevmiyor yani kusura bakmayın. Gerçekten de sevmiyorlar.
Herkes birbirinden kaçıyor.
Evet, Orta Doğu'da gelen hiçbir insanı sevmiyorlar. Özellikle Müslümanları sevmiyorlar. Yani bu ırkçılık değildir. Soruyorsun kardeşim sen beni niye sevmiyorsun? Adam diyor ki kardeşim sen bu ülkeye geldin, biz size işte kucak açtık. Sizi ülkemize aldık. Ama siz bu ülkenin kurallarına göre yaşamak zorundasınız. Ne kadar üçkağıtçı varsa vallahi hep Müslümanlar Orta Doğululardır. Başka kimse değildir yani kusura bakma.
Peki bir kapanış olarak ne söylemek istersin?
Ya bana sor, ya geldiğime pişman mıyım? Pişman değilim.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda diyor Baran abi.
Bir de şu var. Eğer gelmemiş olsaydım pişman olurdum.
Denedin.
Denedim. Buraya geldiğime de pişman değilim. Ama değiştim. Gerçekten de değiştim. Burada gerçekten de değiştim.
Değil mi?
Bak gerçekten ama ne yönde? İyi yönde değiştim. Yani şimdi ben Türkiye'ye gideceğim, birileriyle kavga etmeyeceğim. Laf dalaşına girmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Çöpümü sağa sola atmayacağım.
Değil mi?
Yani doğayı ne bileyim temiz tutmaya çalışacağım. Keşke o Türkiye'deki bütün insanları buraya getirecekler. 2 sene 3 sene böyle hani buranın hayat şeylerine, hayat tarzına böyle entegre edeceksin. Tekrar geri gönderecek. Sence bir değişim olur mu?
Olur tabii.
Olur değil mi?
Toplum kalkınır.
Ya gerçekten de kalkınır mı?
Aynen. Kalkınır tabii.
İşin enteresan tarafı geçen gün bir tane Kanadalı'ya soruyorum. Diyorum ki buranın şey Cumhurbaşkanı başkanı kimdir diyor. Düşündü Mark soyadını söyleyemedi. Adamın umurunda değil.
Ama bizde nasıl? Hep içinde yaşıyoruz.
Adamın umurunda değil. Benim umurumda değil. Ben yaşam kaliteme bakıyorum diyor. E şimdi Türkiye'ye gittiğimiz zaman biri oradan AKP, biri oradan CHP, MHP, HDP. Bırakın kavga etmeyi arkadaşım ya. Kavgaya son.
Bu gece de son. Teşekkür ederiz. Güzel bir hatıramız oldu.
Bir de var ya bir şey söyleyeyim mi? Buraya geldiğimden beri bir defa dahi kavga ne görmüşüm ne de şahit olmuşumdur yani. Kavga görmedim. Hani küfür müfür oluyor ben de ediyordum mesela. Onun ötesi yoktur yani. Fiziksel temas asla yoktur.
Sen denk gelmedin. <laughs>
Canım benim ben denk gelmedim yani diyorum ben denk gelmedim. Ha eğer sen denk gelmişsen emin ol ki o da onlar da Orta Doğululardır.
Aynen.
Aynen değil mi? <laughs>
O zaman iyi akşamlar da herkese.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Türkiye'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya da gelmeyin.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.